Kronik ağrı ne? Hastalara bundan sıklıkla bahsediyoruz. Kronik ağrı aslında bir şemsiye tanı. Ne demek bu? üç aydan uzun süre devam eden ağrısı olan hastalar aslında sinir sisteminde bir takım kronik ağrı özellikleri gelişiyor. Bunların psikolojiyle alakası yok, psikolojik değil. Sinir sistemi uzun süre devam eden ağrıya karşı daha hassas olmaya başlıyor. Nasıl hassas olmaya başlıyor? Ağrılı bölgedeki sinirlerin ağrı eşiği düşüyor. Yani eskiden ağrıya sebep olmayan uyaranlara da ağrılı yanıtlar vermeye başlıyor. Ve omurilikte o sinirin sonlandığı bölgeye komşu sinirler de uyarılıyor. Ondan dolayı hastalar sıklıkla ağrı bölgem genişledi ya da yeni ağrılar başladı bende diyor. Ve omurilik aslında beyne her sinyalin gönderilmediği bir kontrol bölgesidir. Belirli bir bölgeden omuriliğe sürekli ağrı sinyalleri bombardımanı devam ederse omurilik kapıları açıp daha çok sinyali beyne gönderiyor. Yani merkezin, merkez komutanın da aslında problemden haberdar olmasını sağlıyor. Beyinde de zihinsel bölge, yani beyin korteksi, dış bizim düşüncelerimiz ve diğer entelektüel aktivitelerimizle alakalı bölgede ağrıya karşı hassasiyet gelişiyor ve kişi yavaş yavaş aslında kendini ağrılı bir birey olarak algılamaya başlıyor. Ve otomatik çalışan beyin bölgesinde, ilkel beyinde, limbik beyin de uyarılıyor. Bazı hastalarda kabızlık, ishal, çarpıntı, tansiyon oynamaları nöbetleri oluyor. Bunların tümü bir arada olunca aslında uzun süreli devam eden ve diğer sinir sistemi özelliklerinin de eklendiği kronik ağrı sendromu oluyor. Kronik ağrı sendromu tek başına nadiren koyduğumuz bir teşhistir. Yani eğer hastaya başka bir şeyiniz yok, sizin kas iskelet sisteminizde kronik ağrınız var diyorsak bunun hastanın eğitimi, sosyal hayatının düzenlenmesi, psikolojisinin düzenlenmesi, ağrı kesici antidepresanların kullanılması, bunları ağrı kesici amaçla kullanıyoruz. Egzersiz programlarına alınması, sık sık görüşülüp o ağrı, kronik ağrı durumundan çıkarılmasıyla mümkün.